Aa, çok özür dilerim, haber vermem gerekiyordu.
Tabii.
Niye?
Merak ederim. İyi misin?
Bu yüzden mi aradın? Sen kendi işine bak, kendi hayatına odaklan, düşünme beni.
Yapamam.
Sen iyi misin?
İşte yani sen iyi misin?
İyi.
Sen beni merak etme. Kendini merak et.
Ben merak ederim.
Etme.
Yatarken de üstünü örtmeyi unutma.
Gelecek. Yatarken üstünü ört, üşütme.